Evet arkadaşlar, Kral Şakir ile Survivor başlıyor. Şimdi ilk birinci bölüm fragmanı. Evet, takımlar belirleniyor. Şakir sen mavi takımlısın. Evet, yerine alalım seni böyle. Mavi takıma geldin. Ve Necati, sen de mavi takımdansın. Ho ho hoy, gelsin dürümler. Remzi sen kırmızı takımdansın. Pekala, kazanacağım. Chico yeni katıldı aramıza. Chico da kırmızı takımda. Evet. Oley. Kırmızı takım. Canan mavi takımda. Canan mavi takım. Ve Kadriye de o da kırmızı takımda. Evet. Kazanacağım. Evet. Takımlar belli oldu. Birinci bölüm pazartesi günü. Hadi bay bay.